Banko beş nolu Utkan Müslüm Çelik. Normalde bu safkan süratli bir yapıya sahip ve koşu temposu vermesi gerekiyor. Ama dört nolu Sidar Bey ve iki nolu Ekürüsü Taçit bu safkanlarda süratli bir safkanlar. Bu safkan koşu ikincilikte ve üçüncüde takip edip viraj dönüldükten sonra iki üç boy avans alıp koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Son yarışında altmış bir kilo ile kazanmıştı. Bugün elli sekiz kilo ile start alacak. E, rakiplere baktığımız zaman da rakipler çok uygun. E, bu safkanın üzerinde de Müslüm Çelik var. Ankara'nın en çok yarış kazanan jokeyi. Ekürüsü Taçyiğit'te E Çizik var. Eray Çizik de bu safkanla iki nolu Taçyiğit'i üç kez start alıp ikisini kazandı. Tam pist ve mesafesinde beş nolu Utkan ekürüsüyle beraber koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Banko beş nolu Utkan Müslüm Çelik. Banko yedi nolu Mast Nevzat Avcı. Kalabalık grupta süratli bir yapıya sahip bu safkan ve dördüncü kulvardan çıkıyor. Üzerinde de Nevzat Avcı var. İzmir'in en çok yarış kazanan jokeylerinden bir tanesi ve koşuya tempo verecek. Virajı iki üç boy önde dönerse koşuyu lehine çevirecek güçte ve koşacak safkanlar içinde bin altı yüz metre kumda on sekiz safkan içinde en iyi mesafe derecesi bu safkana ait. bin altı yüz metre kumda bu safkanın bir kırkı var bu safkanın. Ve ayrıca daha önceleri bu safkan çok sert gruplarda start aldı ve kazanmasını bildi. Bugün kalabalık grupta virajı üç dört boy önde dönüp koşuyu lehine çevirecektir. Banko yedi nolu Mas Nevzat Avcı. Banko bir nolu Tolsan İzzettin Güreke. E, bu safkanı banko vermemin iki nedeni var. Birinci nedeni aprantisiyle et tırnak gibi. Yani kalabalık gruplarda bile koşsa, jokerlerle bile koşsa devamlı bu safkanın birincisi İzzettin Güreke. E, koşuya baktığımız zaman da yamak koşusu ve yamak koşuda İzzettin Güreke bu safkanın üzerinde yine. Kesinlikle bu safkan koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Ve ikinci nedeni bu safkanın Diyarbakır pistini çok sevmesi. Diyarbakır pistine dört kez start aldı. üç tane ikincilik, bir tane üçüncülük yaptı. Bugün de grup çok uygun. Tam pist ve mesafesinde Diyarbakır'ı, Diyarbakır pistini sevmesiyle bir nolu Tavson Banko.